Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ve emmel mudâ'afu İzâ kânet aynu fi'lihi sâkineten. Evet, şimdi mudaaf bölümüne geldik. Mudaaf aynı iki tane harfin yan yana gelmesidir. İşte mudaaf ile ilgili hükümleri bize anlatacak. Diyor ki ve emmel mudaafu. Mudaafa gelince İzâ kânet aynu fi'lihi, aynul fi'li olunca, sakineten sakin olunca, aynul fiil sakin olursa, yani şöyle göstereyim. Bakın iki tane aynı harf yan yana gelmiş. Aynul fiil bu birinci dal harfidir. Sakin olursa ve lamuhu müteharriketen, lamul fiil de harekeli olursa, bakın iki tane aynı harf yan yana gelmiş. Aynı fiil sakin, lam fiil harekeli olursa, ev veyahut da kiltahuma müteharriketeni, kiltahuma her iki harf da müteharriketeyni, her ikisi de harekeli olsalar, yani şöyle bakın M D D, birinci dal da sakin, ikinci dal da sakin, yani aynı fiil ve lam fiil her ikisi harekeli olursa, böyle bir durumda fel idgamu, idgam yapmak, fihi o kelimede idgam yapmak lazimun. O fiilde idgam lazımdır. Bir diğer ismi vaciptir idgam. Mesela ne gibi? Nahu örneğin medde yemuddu. Evet. Medde yemuddu. Meddenin aslı medededir. Medede. İki tane aynı harf yan yana gelmiş. Her ikisi de harekeli. O zaman idgam yapmak için birinci dalın harekesini sakin yapıyoruz. Med de. Bu şekilde oluyor. Birinci harf sakin, ikincisi harekeli. Böyle bir durumda idgam vacip. İdgam yapıyoruz. Medde. İdgam yaparken birinci harfi ikincisine katıyoruz ve onun yerine şedde getiriyoruz. Bak medde. Şeddeli okuyuş. Yemuddunun aslı ise yemdududur. Yemdudu. İki tane aynı harf yanına gelmiş. Her ikisi harekeli. Makabli sakin olduğu için birinci dalın harekesi makabline veriyoruz. Yemuddu. Sonra birinci sakin, ikincisi harekeli olunca idgam vaciptir. Birincisini ikincisine katıyoruz. Şeddeli okuyuş yapıyoruz. Yemuddu olmuş oluyor. Evet. Diyor ki vel aslu, bu medde yemuddun aslı medede yemdudu şeklindedir. Nasıl yapıldı? Fenukilet, nakledildi.
Tabi bu yemdudu'dan bahsediyor. Bu yemdudu bahsediyor. Fenuklet nakledildi. Hareketü dalil ula. Birinci dalın harekesi nakledildi. İlel mimi. Bakın şöyle. Birinci dalın harekesini mime naklettik. Ne oldu? Yemuddu oldu. Febakiyet sakineten. Birinci dalın harekesi mime verince bu birinci dal bakiyet, yani bu birinci dal kaldı sakineten. Birinci dal sakin olarak kaldı. Sonra <clears throat> feudgimetid dalul ula fis-saniyeti. Feudgimetid dalul ula. Birinci dal idgam edildi. Fis-saniyeti ikinci dala idgam edildi. Yemuddu şeklindeydi. Birincisini ikincisine idgam ettik. Şeddeli okuyuş yaptık. Yemuddu oldu. Fesara yemuddu. Ve böylelikle yemuddu'ya dönüşmüş oldu. Evet. Mudaafla ilgili e, birinci bölümü işledik. Yani vacip idgam. Buradaki verdiği isim de lazım idgam. Şimdi ise muda idgamın ikinci kısmına geldik. Ve inkânet eğer olursa aynu fi'lihi, aynül fiil olursa müteharriketen, bakın mededne örneği üzerinden gidecek olursak iki tane aynı harf yan yana gelmiş. Birincisi harekeli, ikincisi sakindir. Diyor ki ve inkânet şayet olursa aynı fi'lihi, aynı fiil yani birinci dal harfi olursa müteharriketen harekeli olursa birincisi, bakın harekelidir. Ve lamuhu sakineten ve lamul fiil yani ikinci dal harfi de sakin olursa, bakın sakindir. Böyle bir durumda fel izharu lazimun. İzhar lazımdır. Yani açık okuyuş, izhar açık okuyuş, idgamsız okuyuş. O zaman izhar burada lazımdır, vaciptir. Biz binada buna mümteni' idgam diyorduk. Yani idgam yasaklanmış, idgam yapılmayan fiil. Evet. Böylelikle idgamın ikinci çeşidini de öğrenmiş olduk. Şimdi geldik idgamın üçüncü kısmına. Diyor ki ve inkânete inşayet kânete o aynı cinsten olan iki harf her ikisi olsalar sakineteyni her iki harf de sakin olursa şöyle göstereyim. Mesela bakın. Lem yemudde bunun aslı lem yemdut'tur. Lem yemdut. Böyle de okuyabilirsin. Bu idgam caizdir. İster böyle açık okursun, idgamsız okursun. İstersen bunu idgam da yapabilirsin. İdgamlı da okuyuş yapabilirsin. Peki lem yemdut. Bunu idgam yapmak istersek nasıl idgam yapacağız? Birinci dalın harekesi makablindeki mim harfine verdik. Ne oldu? Lem yemudud.
Her iki dal harfi de sakin olmuş oldu. Şimdi hazıf da yapamıyoruz çünkü ikisi de sahih harftir. O zaman ne yapacağız böyle bir durumda? İkinci dala hareke vereceğiz. Lem yemud de fetha verebiliriz. Çünkü fetha hafiftir diye. Ötre verebiliriz. Çünkü aynı fiil ötrelidir bak. Aynı fiili ötreliydi. Ona tabi ederekten ötre de verebiliriz. O kesre de verebiliriz. Çünkü bir kuralımız var. İzâ hurrike sâkinu hurrike bil kesri. Sakin bir harf harekeleneceği zaman kesre ile harekelenir kuralına dayanaraktan kesre de verebiliriz. Üç hareke de verebiliyoruz. Aynı fiil e, ötreli olunca ikinci dala üç hareke de verebiliyoruz. Sonra birinci sakin, ikincisi harekeli olmuş oluyor. İdgam yapıyoruz. Lem yemudde, lem yemuddi, lem yemuddu. Üç şekilde de okuyabiliyoruz. Evet. Bakalım nasıl anlatıyor. Diyor ki ve inkânete, eğer her iki harf olursa sakineteyn, her ikisi de sakin olsalar o zaman fehurriketi saniyetu, ikinci harf harekelendirilir. Ve udgimetil ula, sonra birinci harf idgam edilir fiha ikincisine. Sonra birincisi de ikincisine idgam edilir. Mesela ne gibi? Nahu lem yemudde. Böyle de okuyabiliriz. Lem yemuddu da okuyabiliriz. Lem yemuddi de okuyabiliriz. Üç hareket de caizdir. Bunun aslı nedir? Vel aslu, bu kelimenin aslı lem yemdud. Nasıl yaptık? Birinci dalın harekesi mime verdik. Lem yemuddu. İki dal sakin oldu. Hazıf yapamıyoruz. Çünkü sahih harftirler. O zaman ikinci dala hareke veriyoruz. Fetha verebiliriz çünkü hafiftir diye. Kesre verebiliriz çünkü kuraldır. İzâ hurrike sakinu e, hurrike bil kesri. Sakin bir harf harekeleneceği zaman kesre ile harekelenir kuralına dayanarak kesre de verebiliriz. O damme de verebiliriz çünkü aynı fiil dammelidir. Ona tabi ederekten. Evet, kendisi de yapılan işlemi anlatıyor. Diyor ki fenukilet, nakledildi. Hareketü dalil ula. Birinci dalın harekesi nakledildi. İlel mimi, mim harfine nakledildi. Birinci dalın harekesi makablinde bulunan mim harfine nakledildi. Febakiyete sakineteyni. Febakiyete, her iki harfte kaldılar. Sakineteyni, her ikisi sakin kaldılar. Lem yemuddu. İki dal da sakin kalmış oldu. Yani şöyle, her iki dal da sakin olmuş oldu.
Daha sonra fehurriketi thaniyetu. İkinci e, dal harfi harekelendirildi. Çünkü ikisi de sakin. Hazf yapamıyoruz. Çünkü her ikisi sahih harftir. Bundan dolayı ikinci dal harfi harekelendirildi. O ve udgimetil ula fissaniyeti. Sonra birincisi ikincisine idgam edildi. Şimdi harekelere gelince hangi hareke vereceğiz? Thümme daha sonra futihatid dalus saniyetu. İkinci dal harfi fethalandı. Bakın şöyle. Lem yemud de. Fetha verdik. Futihatid dalus saniyetu. İkinci dal harfi fethalandı. Fethalandı. Peki niçin fetha verdik? Li'ennel fethate, çünkü fetha ehafful harekati, harekelerin en hafifidir. Ehaffu ismi tafdildir. Ehfefudur aslı. Çünkü fetha harekelerin en hafifi olduğu için fetha verdik. O ve yecuzu caizdir. Tahrikuha, ha o ikinci dalı. Bu ikinci dalı harekelendirmek caizdir. Bir dammi, damme ile de harekelendirmek caizdir. Yani lem yemuddu. Peki niye damme ile harekelendirmek caizdir? Tebe'an lil ayni. Aynül fiiline tabi ederekten. Çünkü aynül fiili de dammedir. Lem e, lem yem e, şöyle lem yemdür. Bak aynı fiil de dammelidir. O yüzden ikinci dal hareketlendirirken ona tabi ederek damme de verebiliriz. Vel kesri, bu da atıftır buraya. Yani yecuzu tahrikuha bil kesri anlamında. İkinci dal harfini kesreyle de hareket edebiliriz. Kesre de verebiliriz. Çünkü şu kurala dayanaraktan, çünkü li enne sakine, çünkü sakin bir harf İze hurrike, harekeleneceği zaman hurrike bil kesri, kesre ile harekelendirilir. Kema nasıl ki yüzkeru zikredilecek fil emri ve nehi. Emir ve nehide de zaten zikredeceğiz. İze hurrike sakidu hurrike bil kesri e, kuralı oralarda da e, zikredecek yani. Onlarda da kesre verilebiliyor yani. Ha. Evet. <laughs> Kema yüzkeru aslında e, bu zik emir ve e, nehide zikredilecek olan e, bu hani bu kural değil. İza lenne sakin iza hurrike hurrike bil kesri. Bu zikredilmiyor. Bu üç üç harekeyle hareketlenmek caiz olduğu abu zikredilecek. Mesela ve tekul fil emri e, muddu diyebilirsin. Muddi diyebilirsin. Ondan sonra e, Evet. Bak. Bak muddu, mudde, muddi. Bak emirde de zikredilecek. Her üç harekette mesela caizdir. Zaten e, zikrediyor yani ya. Fakat e, nehi yok. Hani dedi ya hem emirde hem de nehide zikredilecek. Fakat nehi yoktur yani ya. E, bakın. Ve tekul fil emri, emri söylüyor. Muddu, mudde, muddi üç hareket caiz olduğunu emirde de bahsediyor. Fakat e, nehye hiç değinmiyor. Hiç nehye örnek yoktur. O yüzden şurası e, kema yuzkeru fil emri ve nehi. Bu ve nehi böyle kaldırıyoruz buradan. Çünkü nehide e, zikredilmemiş. E, fihi nazarun li'ennehu lem yani la yuzkeru la yezkuru diyelim. Musannif zikretmiyor en nehye. Evet, fihi nazarun li'ennehu la yezkuru nehye. Çünkü musannif nehi, nehiden bahsetmiyor. Sadece emirden tek bahsediyor. Bakın emri söylüyor. Ee, üç durumun, üç harekenin caiz olduğunu emirde de bahsediyor. Kema yuzkeru bu şey yani el el tahriku evet tahrikul tahrikuha evet tahrikuha bil harekati thalath yani yuzkeru ne zikredilecek? Şöyle bir işaret atalım. Bırakalım bunu, yazalım. Yuzkeru ey tahri tahrikuha bil harekati thalâthi. Üç harekeyle hani harekelendirilmesi bu zikredilecek. Hani üç harekeyle harekelendirilebiliyor. Bu zikredilecek. Fil emri ve nehi diyor. Halbuki nehi yoktur. Emirde tek bunu zikrediyor. Ve tekulu fil emri, emirde dersin ki min yef'ulu. Yef'ulu babından emri yaparken şöyle dersin. Tabi yef'ulu bi daml ayn, ayn fi dammeli olaraktan muddu dersin. Muddu bi daml ayn, mudde dersin bi fethiha, muddi dersin bi kesre, e, e, kesre. Dal kesreli. Ama vel mimu, mim ise madmumetun fi selasi. Her üçünde de mim dammelidir.
Bu idgamlı şeklidir. Ee, aslı şöyledir. Umduttur. Umdut. Nasıl yaptık? Böyle de okuyabiliriz. Umdut. İzhar. Açık okuyuş. Yani böyle de okuyabiliriz. Caizdir. Bunu idgam da yapabiliriz. İdgam yapmak istersek nasıl yapacağız? Birinci dalın harekesi ma kablindeki mim harfine verilir. Ne oldu? Umudud. İlk dal sakin oldu. Hazf yapamıyoruz. Çünkü her ikisi sahih harftir. O yüzden ne yapacağız? İkinci dala hareke vereceğiz. Umud de fetha verebiliriz çünkü hafiftir. Ötre verebiliriz aynı fiile tabi ederekten. Kesre de verebiliriz çünkü kuraldır. Sakin bir harf hareketleneceği zaman kesre ile hareketlenir Kur'an dayanaktan. Sonra da umudde, umuddu, umuddi idgam yaptık. Okunabildiği için bu hemze-i vasla gerek kalmadı. Ee, şöyle kalmış oldu. Müdde, muddu, muddi. Üç hareket caizdir. Evet. Muddu, mudde, muddi. Üç hareket caizdir. Ve yecuzu şu da caizdir. Ve yecuzu caizdir ki umdud, umdud yani bil izhari açık okuyuş da caizdir. Yani idgam yapmamak o da caizdir. Söylediğimiz gibi umdud da okuyabilirsin. E, Mudde, muddu, muddi böyle de okuyabilirsin. Yani her ikisi caizdir. Bu yef'uludan emri yaparsak böyle. Ve tekulu min yef'ilu. Yef'iludan emri yaparsan bir kesri ayn ayn fil keseli şöyle dersin. Firri bil kesri ve firre bil fethi. E, firre firri iki şekilde diyebilirsin. Bakın aslı şöyledir. İfrir. İstersen böyle açık okursun. Açık okuş yaparsın. İstersen bunu idgam yaparsın. Peki idgam yapmak istersen nasıl yapacaksın? Birinci ra harfinin harekesini makabındaki f harfine vereceksin. Ne oldu? İfir. İlk tane ra sakin oldu. İkinci ra'yı hareketlendiriyoruz. Fetha verebiliriz. İfirre. Çünkü fetha hafiftir. Kesre de verebiliriz. Ee, iki sebepten dolayı bakın. Burada iki sebep söyleyebiliriz. Birincisi nedir? Çünkü aynı fiil de kesredir. Ona tabi ederek kesre verebiliriz. Bu birinci sebep. İkinci sebep çünkü لِأَنَّ السَّاكِنَ اِذَا حُرِّكَ حُرِّكَ بِالْكَسْرِ kaidesine dayanarak sakin bir harf hareketleneceği zaman kesre ile hareketlenir kuralına göre kesre de verebiliyoruz. E ne oldu? İfirre ifirri. Okunabildiği için bu hemze vasıta gerek kalmadı. Onu da hasfediyoruz. Firre firri iki şekilde okunabiliyor. Yani ister firre firri okursun, ister ifri okursun, serbest. Evet, ve tekul min yef'ilu bi kesri ayn firri dersin, firri bil kesri, firre bil fethi. Vel fa'u meksuratun, fa kesedi bak fi meksuratun fihima her ikisinde. Yani ister firri oku fa kesedir, ister firre oku fa yine keselidir. Ve yecuzu ifrir. İfrir yani böyle bir, bir izhar yani açık okuyuş olarak ifrir de caizdir. Yani idgam yapmadan bu şekilde okuyuş da caizdir yani ha. Evet. Mudaaf bir fiil. Yef'uludan emri nasıl yapılıyor? Anlattık. Yef'iludan olsa nasıldır anlattık. Şimdi geldik yef'alu.
Ve tekulu min yef'alu. Yef'alu vezninde e, bir mudaf fiili emr yaparsan bir feth aynı aynı fethalı. O zaman şöyle dersin. Adda bil fethi, adda dat fetha, addi bil kesi, e, kesi de verebilirsin. Bunu aslında şöyledir. İ'dad, i'dad. Böyle de okuyabilirsin. Yani böyle açık izhar, açık şekilde okuyabilirsin. İdgamsız şekilde de okuyabilirsin. Bunu idgam da yapabilirsin. Her ikisi caizdir. Peki idgam yapmak istersek nasıl yapacağız? Birinci dat harfinin harekesini makablindeki ayn harfine veriyoruz. Ne oldu? İ'av. Bak iki tane dat oldu. Her ikisi sakin. Ve ne yapıyoruz? İkinci dada hareke veriyoruz. Fetha verebiliriz. Çünkü hafiftir. Kesre de verebiliriz. Ee, bak kesre verebiliriz. Çünkü sakin bir harf harekeleneceği zaman kesre ile harekelenir Kur'an'a dayanarak. Fetha verebiliriz. İki sebep var burada. Bir, fetha hafiftir. İki, aynı fiil fethadır ona tabi ederekten. Burada iki, iki sebep zikredebiliriz yani. Sonra idgam vacip oldu. Birinci sakin, ikinci hareket idgam vacip oldu. İdgam yaptık. İ'adda, i'addi. Okunabiliyor. Hemze vasıta gerek yok. Adda, addi. E, bu şekilde idgamlı hali. Evet. Fakat dikkat ederseniz burada mesela adda, addi damme veremiyoruz. Firre, firri. Yani damme veremiyoruz. Niye? Çünkü aynı fiil dammeli değil. O yüzden damme veremiyoruz. Ve tekulu min yef'alu bil fethil ayni yef'alu adda bil fethi dersin. E, fetha hafiftir veyahut aynı fiil fethlidir. Ona tabi ederekten. İki sebep gidiyoruz. Addi e, bil kesi kese verebiliyoruz. Çünkü İzâ hurrike sakin hurrike bil kesi kaidesine dayanaraktan. Ama vel aynu bu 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 ayn adda addi o ayn meftuhatun fethalıdır fihima her ikisinde. Yani hem adda burada ayn fethalıdır hem addi burada ayn fethalıdır. Adda addi böyle dokman caizdir. Ve yecuzu şu da caizdir yani i'dad bil izhari. Açık okuyuş i'dad idgamsız şekliyle de bu da caizdir. Evet. Ve tekulu min ef'ale. Bu bitti. Şimdiye kadar sülasi mücerret e, hakkında konuştuk. Ve dikkat ederseniz nehye değinmedi. O yüzden burada nehy, e, e, şurada nehy demesi yani yerinde değildi. Ve tekulu min ef'ale. Ef'ale vezninde bir mudaaf fiil hakkında e, şöyle dersin. Evet. Ve tekulu min ef'ale ehabbe yuhibbu dersin. Ehabbe yuhibbu. Ehabben aslı ehbebedir. Fi'li madidir. Ehbebe. Burada iki tane aynı harf yan yana geldi. Her ikisi harekeli. O zaman bu vacip idgam konusuna giriyor. İdgam vaciptir. İdgam yapmak için birinci harfin harekesini makabline veriyoruz. Ehabbe oldu. Birinci ba sakin, ikincisi harekeli, idgam vacip ehabbe oldu.
Yuhibbun da aslında yuhbibu. İki tane aynı harf yana geldi. Her ikisi harekeli, idgam vaciptir. Birinci harfin harekesi makabındaki ha harfine veriyoruz. Yuhib bu oldu. Birincisi sakin, ikisi harekeli, idgam vacip. Yuhibbu oldu. Evet. Ahabbe yuhibbu vel aslu ahbebe yuhbibu. Her ikisinde de harekeyi makabına naklettik ha. Fenukilet nakledildi. Her ikisinde hem ahbebe hem yuhibbu. Her ikisinden nakledildi. Hareketül ba'i, ba'nın harekesi nakledildi. İlel ha'i, ha harfine nakledildi. Ahabbe yuhibbu oldu. Sonra ve udgimetil ba'u fil ba'i. Sonra o ba diğer ba'ya idgam edildi. Şeddeli okuyuş yapıldı. Bu ehabbe yuhibbunun emrin nasıl gelir ondan da bahsedelim. Son olaraktan. Ve tekulu söylersin fil emri. Bunların emrinde şöyle dersin. Ehibbe ve ehibbi. İki şekilde caizdir. Ehibbe, ehibbi. Böyle de diyebilirsin ve ehbib böyle de diyebilirsin. Açık. Yani idgamsız ve idgamlı. Bil idgami Ebu ehibbe hakkındadır. O vel izhari açık okuyuş idgamsız, o da ehbib hakkında bahsediyor. Şimdi ehibbe bu emirdir. Aslı ehbibdir. Ekrim gibi ehbib. Nasıl yaptık? Ee, şimdi böyle de okuyabilirsin. İdgam da yap, yapmak istersen idgam da yapabilirsin, caizdir. İdgam yapmak istersen bu birinci harfin harekesi makabındaki haya verdik. Ehib oldu. Her iki ba harfi de sakin. İkinci ba harfine hareke veriyoruz. Ehibbe fetha verebiliriz. Hafiftir e, diye o ehibbi kesre de verebiliriz. Çünkü burada yine iki sebep söylüyoruz. Birinci sebep çünkü sakin bir harf harekeleneceği zaman kesre ile harekelenir kuralına dayanak veyahut da aynı fiil kesrelidir diye kese vermişiz. Sonra birincisi sakin, ikincisi harekeli olunca idgam vaciptir. Ehibbe, ehibbi her ikisi de, yani bu da idgamlı hali olmuş oluyor. Yani ehibbe, ehibbi bu da idgamlı okuyabilirsin. Ehbib idgamsız da okuyabiliyorsun. Ehibbe, ehibbi ve ehbib. Bil idgami yani ehibbe, ehibbi vel izhari ehbibdir. Evet. Ve kullama ne zaman edgamte sen idgam edersen harfen bir harfi fi harfin yani fi harfin ahara, sen ne zaman bir harfi başka bir harfe idgam edersen o zaman edhalte dahil edersin bedelehu o harfin yerine, hani idgam ettiğin harfin yerine teşdiden onun yerine şedde getirirsin. Mesela bak örnekte gösterelim. Bu birinci dalı ikincisine idgam ettin. Bak birinci dal yerine şedde getirdin. Burada birinci dal ikincisine idgam ettin. Birinci dal yerine bak ne yaptın? Şedde getirdin. Evet. Ve emmel mehmuzu. Konu başladı. Burada kalsın. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.